Çikolata çok lezzetli. Hayır Mary, parmaklarını sokmana gerek yok. Tatlıları bekleyelim. İşte geldi, bu bir kaktüs. Sende ne var? Korkunç. Korkma Mary, ben senden daha şanslıyım. Bunlar jelibon gözler. Bu hiç adil değil. Ama ben her şeyden memnunum. Çok güzel kokuyorlar. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ay, bir kere de iki tane yiyeceğim. Nefis. Ve renkli marmelat kurdele de güzelmiş. Bu arada Mary, jelibon gözlerin içinde dolgu olduğunu biliyor muydun? Övünecek bir şey yok. Jelibonlu çeşmeye sok, gözlerimin önünden çekilsinler. Nasıl istersen. Bu çok lezzetli olacak. Çikolata ve jelibon benim en sevdiğim kombinasyon. Ama çabuk, üzerinde jelibonun bitmesi çok üzücü. Ama bende daha fazlası var. Mary bak. Şimdi benim marmelatlı kebabım çikolatalıya dönüşecek. Ne kadar lezzetli. Kimse onu benden almadan önce bu nefis yemeği yemeliyiz. Çünkü Mary zaten kötü kötü bakıyor. Nasıl şanslı ya. Bu nefis şeyi sonsuza kadar yiyebilirim. Başka hiçbir işe dikkatimi dağıtmadan arka arkaya. Sonuçta durması imkansız. Tamam Mary, bitirdim. Çünkü zaten ağzın sulanmış. Senin ise yüzün çikolata içinde. Hiç sorun değil. İşte çikolata falan kalmadı. Gerçi şimdi elimde. Ah şu Kate. Görünüşe göre kaktüsümü denemenin zamanı geldi. Ay çok dikenli. Belki kaktüsü çikolatayla kaplarsanız o kadar da dikenli olmaz. Bunu kontrol etmem gerekiyor. Hayır, hala yapamam. Onu bir kez daha çikolataya batırmaya çalışacağım. Ne yapıyorsun Mary? İşe yaradı. Bak, sanki bir dondurma gibi. Deneyeceğim. Lezzetli ve en önemlisi güvenlidir. Tek bir diken bile yok. Mary, tüm dikenlerin içeride kaldığını unutma. Dikkatli ol. Tamam, seni uyardım. Ah leziz. Ay, ağzımda bir şey var. Gerçekten mi kaktüs dikenleri? Bunu alın buradan. Mary, seni uyarmıştım. Yanında cımbız olması iyi bir şey. Dilini buraya ver. Sana yardım etmeye çalışalım. Aa, dikkatli ol. Kaktüs yemeye karar vermediğinden önce dikkatli olman gerekiyordu. Haklısın. <laughs> Bitti mi? Harika. Teşekkürler Kate. Sorun değil kızım.
Vay canına, muz ve tatlı bir şey. Harika. Bu sefer benden çok daha şanslısın. Çiğ balık mı? Seni kıskanmıyorum Kate. Hadi önce ben olayım. Pekala lezzetli muz. Seni temizlememiz gerekiyor. Şimdi de çikolataya dalabilir. Çikolatalı muz harika bir ikili.
Wow.
Şimdi pasta süsünün içine dalması gerekiyor. Böylece daha güzel ve daha lezzetli olacak. Vay canına, harika oldu. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ne kadar iyi. Şimdi her zaman sadece çikolatalı muz yiyeceğim. Hepsi bu, muz bitti. Ama hala bir sürü süsler var. Ve bir fikrim var. Onu çeşmeye dökebiliriz. Böylece çikolata daha da lezzetli olacak. Ne kadar havalı baksanıza. Vay canına, çeşme rengini değiştirdi. Harika. Vay canına. Bu güzelliği iğrenç balığı sokmak zorunda kaldığıma çok üzüldüm. Tamam. Er ya da geç bunu yapmak zorunda kalırdım. Çikolatanın içinde 100 balık. İyi görünüyor aslında. Yine de hala çiğ balık. Sadece çikolata içinde deneyeceğim. Korkunç resmen, iğrenç tat. Kendimi kötü hissediyorum. Üzgünüm Kate. Çiğ balıktan daha kötüsü çikolatalı çiğ balık. Zavallı Kate bu turda o kadar şanssız ki. Belki bir şekilde ona yardım edebilirim. Buldum. Kate, pipeti tut. Onunla ne yapacağım peki? Aa, biliyorum. Harika fikir Mary. Doğrudan çeşmeden çikolata içebilirsiniz. Bence inanılmaz derecede lezzetli. Katılıyorum. Ama çeşmedeki çikolata bitiyor. Hepsini içti Kate. Evet ve inanılmaz derecede lezzetliydi. Vay be, bu mısır mı? Onu çikolatayla kaplamak zorunda mıyım?
Hmm.
Baba baba. Zaten çok lezzetli ve çikolatayla daha da lezzetli olacak. İlk ben olacağım. Kesinlikle acelem yok. Başla hadi. Göreceğiz. Çok lezzetli. Çikolatayı doğrudan kutuya dolduracağım.
Şimdi onu kapatacağım ve bandı çikolata ile kaplamak için iyice sallayacağım. Vay canına, harika oldu. Şimdi çikolatalı sakızım var. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, tadı tam gereken. Onu tamamen ağzıma sokacağım. Nefis. Ve şimdi çikolatalı mega baloncuk zamanı. Dikkat. Harika oldu. Ve hepsi bu değil. Çünkü ikinci bir sakızım var. Hadi çeşmeye gir. Aynısını yapacağım. Dökün, sallayın, hayran olun ve büyük bir iştahla yiyin. Muhteşem. Ne kadar lezzetli yiyorsun Kate. Ay, ve baloncuklar da harika oluyor. Aynen. Mısırın nasıl? Hala burada. Onu nasıl yiyeceğimi bilmiyorum. Tamam, sadece çikolataya daldıracağım. Belki iştah açıcı olur. Güzel kokuyor. Deniyorum. Evet, fena değil. Kaktüs gibi değil ama hubba bubba da değil. Ya bu mısırı biraz değiştirirsek? Çantada bir brülör vardı. Açıyoruz ve ısıtıyoruz. Eğer her şeyi doğru hesapladıysam inanılmaz leziz, çıtır çıtır patlamış mısır olmalı. Bak Kate, çikolatalı. Pekala, tadı nasıl? İnanılmaz. Patlamış mısır var. Bu da komik videoları izleyebileceğimiz anlamına geliyor. <laughs> Vay be, Cooking Challenge harika, bayıldım. Kimin kazanacağını asla belli olmaz. Vay canına, ben de patlamış mısır severim. Hadi dalmışken biraz çalabiliriz. Ay, acıttı. Çalmana gerek yoktu. Bak bak bak, heyecan verici bir an. Neyse, patlamış mısırını yalnız ye aç gözlü. Bu çikolata çeşmesini direnmek imkansız. Ne kadar lezzetli. İşte tatlılar. Vay canına, bende Oreo kurabiyesi var. Süper, sende ne var? Bende ekşi şeker falan yok. Ekşi bir şey var, limon. Onları yediğin zaman yüzünü hayal ediyorum. Evet, hayal etmesi zor değil. Belki limonları çikolataya batırırsak o kadar ekşi olmazlar. Buna inanmıyorum da ama denememiz gerekecek. Bunu çabucak yapmalıyız. Hayır, her şey aynı derecede ekşi. Bugün neden bu kadar şanslı değilim? Sana ne diyeceğimi bilmiyorum Mary. Benim sorunum yok. Ve bu daha da çok üzüyor. Tamam, ekşi şey, çeşmeye gir. Sana ikinci bir şans vereceğim.
Hayır, hiçbir şey değişmedi. Hala ekşi. Tamam, hepsini olabildiğince çabuk yemeliyim. Kate, bu kadar acıyı hayal bile edemezsin. Haklısın. Seni izlemek bile acıtıyor. Son bir dilim kaldı. Hayır, artık yapamam. Ah Mary, neden böyle ağlıyorsun? Peçeteyi al. Yüzünü silip tekrar güzelleşeceksin. Teşekkürler Kate. Çok naziksin. Mary, sana yüzünü sil dedim, burnunu değil. Bu iğrençliği çabucak at ve dikkatini dağıt. Ah, bu arada dikkatinizi dağıtmak için bir sebep var. Oreo'larım. Üzgünüm Mary, seni sinir krizi bekleyecek zamanım yok. Lezzetli kurabiyeler beni bekliyor ve onları çabucak yemek istiyorum. Ama önce onları çikolatayla batıracağım. Çikolatalı çikolatalı kurabiye Chico Combo. Ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Bir saniye. Bir fikrim var. Tüm kurabiyeleri paketten çıkarmalı ve iyice parçalamalıyız. Burada karate teknikleri işe yarayacak. Şimdi de bir darbe. Harika, durmayın. Kate, iyi misin? Kesinlikle. Sonuçta harika bir fikrim var. Çikolatayı Oreo kırıntısı dolu bir torbaya dökebilir, içine bir çubuk koyabilir ve dondurabilirsiniz. Ne olacağını biliyor musun? Bence çok lezzetli bir şey. Aynen öyle. Ama biraz beklememiz gerekiyor. Hiçbir yere acele etmiyoruz, değil mi? Pekala, Oreo dondurucuya koyacağım. Şimdi zamana bakalım. Süper. Çıkarmanın zamanı geldi. Sanırım işe yaradı. Neyin peşindesin Kate? Şimdi göreceksin. Çubuğu alırız, çeviririz ve poşeti çıkarırız. Süper. Bak Mary, harika bir Oreo dondurması çıktı. Çok lezzetli. Dondurmayı çeşmeye batırırsanız daha da lezzetli olur. Çikolatayla çikolatalı çikolata. Çok lezzetli, durması imkansız. Kate, sanırım başın belada. İyi misin? Gerçekten dondu mu? O zaman seni acilen ısıtmamız gerekiyor. Hadi battaniyeyle örtün. Çok lezzetli bir dondurma. Teşekkürler Mary. Arkadaşıma yardım etmekten mutluluk duyarım. Kate çok lezzetli yiyor. <laughs> Tamam, yine de paylaşmayacak. Ye bakalım Mary. Sonuçta kurtarıcımsın.
Acaba burada ne var? Vay canına, marshmallow. Korkunç. Evet aynen. Küflü peynir. Çok şanssızım, çok şanssız. Bir fikrim var. Marshmallowlar kötü kokudan kurtaracak beni. Kate, peynirini olabildiğince çabuk çöz yoksa boğulacağız. Onu gerçekten yemek zorunda mıyım? Hiç istemiyorum. Eğer onu çikolataya batırırsam bu şekilde kokmaya bırakacak mı? Sanırım hiçbir şey değişmedi. Tamam, küçük bir ısırık alacağım. Iy, iğrenç. Bu korkunç peynir kim icat etti ki? Onlar sadece fareleri beslerler. Hiç de güzel değil. Iy, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ay, ne kötü bir koku. Bu iğrenç tadın üstesinden gelmek için acilen bir şeye ihtiyacım var. Çikolata tam gereken. Mükemmel. Ama her tarafım kirlendi. Yüzünü silecek bir bez bulmalıyız. Hey Kate, bu benim tişörtüm, paçavra değil. Kendinkini silebilirdin. Kate, bu normal bir şey mi sence? İyi olmadı galiba. Böyle marshmallowlarını yemek ister misin? Tabii ya, marshmallow. Beni bekliyorlar. İlk çubuğu alıp çikolataya daldırırım. Harika. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Marshmallowları tekrar daldırmak gerekiyor. <laughs> Lezzetli duramıyorum. Of ya, ben de istiyorum. Üzgünüm Kate ama marshmallowlar benim. Yani onları kendim yiyeceğim. İşte böyle arka arkaya. Tadı inanılmaz resmen. Aa, bir tanesi çeşmenin tepesinde kalmış. Sorun yok. Sona ulaşacağım. O kadar hızlı olma, öyle mi? Kılıçlarla savaş planlanıyor. Ve kazanan sonuncusunu alacak. Ve şimdi o benim. Pekala. Gerçekten lezzetli. Tamam. Ama benim diğerlerini yedim. Bu arada 2 tane daha kaldı. Evet, harika kokuyorlar. Nefis. Mary, onlar senin burnundaydı değil mi? Ne oldu yani? Onlar hala aynı derecede lezzetli. Vay canına. Lollipop kesinlikle çok lezzetli olacak. Benim de şekerim var ve de o çok büyük. Bu mu büyük? Sadece bende olana bakın. Tabağa bile sığmıyor. Ne kadar havalı. Kızlar, sanırım aşık oldum.
İlk önce ben yiyeceğim. En azından bir yerlerde şanslı olmalıyım. Lollipop sadece lezzetli değil, aynı zamanda eğlenceli. Tabii onunla oynamak, onu yalamak kadar havalı olmasa da. Ne yazık ki bu kadar küçük. Çok çabuk bitti. Monica, artık yemeye başlayabilirsin. Seve seve. Ama onu sadece yalamayacağım. Daha iyi bir şey buldum. Şimdi bir tane büyük lollipop değil de bir sürü küçük lezzetli şekerim var. Güzel değil mi? Böylece onları daha uzun süre yiyebilirim. Kızlar, ne kadar mutlu olduğumu hayal bile edemezsiniz. Bu çok lezzetli. Çok güzel hayal edebiliyorum. Ben de fazladan şekere hayır demezdim. Çok iştah açıcı. Tamam, bitti. Lucy, şimdi senin sıran. Acayip. Belki de onda bir sorun var. Görünüşe göre Lollipop'a gerçekten aşık olmuş. Bu demek oluyor ki artık bizim. Hey, siz ne yaptınız? Şekerime dokunmanıza kim izin verdi? Çaldığınız her şeyi hemen bana verin. Kate, sana her şeyi bana vermeni söyledim. Kızlar, şekerleri eski haline göndermek için sihire ihtiyacım var. İşte benim şekerim. Bir daha kimsenin ona dokunmasına izin vermeyeceğim. Lollipop'a bakmayın bile. Yasaklıyorum, o benim. Aç gözlü. Arkadaşlarınla paylaşmalısın. Garip. Yapıştım ona. Ama neden? Şu an hava soğuk değil ki. Görünüşe göre çok tatlı, yapışkan. Aç gözlükten böyle olur işte. Aynen. Ama bak şimdi kaç tane şekerimiz var. Harika. Kızlar, bir kova lezzetli solucanım var. Harika bir şey değil mi? Bir kova yok tabii ama bende de fena değil. Bende ise sadece bir solucan var. Kızlar, beni kıskanmanıza izin veriyorum. Neden kıskanalım ki? Bizim de lezzetli yemeklerimiz var. Belki sadece bir solucanım var ama o da lezzetli. Ayrıca onunla oynayabilirsin. Mesela balık tutabilirim. Acaba jelibonla kimi yakalayacağım?
Kızlar gürültü yapmayın. Balıkları korkutmayın. Oldu, bir şey yakaladım. Vay canına, bu gerçekten de bir balık. Ama marmelat solucanına marmelat balık yakaladım. Ama bu normalden bile daha havalı. Bu balık parlak, tatlı ve çok lezzetli. Bu arada solucanımı çoktan yemiş. Ben de onu yiyeceğim. Vay canına, süper. Tabii, bu yüzden ben de çok şanslıyım. Lucy, solucanları yeme sırası sende. Pekala, sanırım ben de onları yemeyeceğim. Kate, bana bir olta ödünç verebilir misin? Ben de balık tutmayı öğrenmek istiyorum. Umarım bir paket marmelat ayısına bir marmelatlı köpek balığı yakalarım. Veya kurnaz Kate'i yakalarsın. Yemi izlemeliyiz yoksa çalınabilir. Pekala, şimdi solucan yok. Neredeler peki? Evet, Kate. Nasıl da utanmıyorsun? Solucanları yerine koy. Eğer o kadar istiyorsan. Buraya koy. Tamam tamam, al. Iy, Kate, nasıl da utanmıyorsun? Onlar salya içinde. Şimdi onları yemek istemiyorum bile. Monica, senin de solucanları yemek zamanın. Gerçekten zamanı geldi. Balık tutmaya ihtiyacım yok. Ben sadece lezzetli solucanların tadını çıkaracağım. Kızlar, bu tarif edilemez. Hepsini yemeliyim. Asıl önemli olan ağzınıza olabildiğince çok koymak. O zaman kesinlikle kimse onları yalayamayacak. Çok lezzetli. Monica, biz de deneyebilir miyiz? Hayır. Bu inanılmaz solucanlara dokunmanıza izin vermeyeceğim. Lucy, bu açgözlüye nasıl ders verebileceğimize dair bir fikrim var. Acı sos bunun için bize yardımcı olacak. Kesinlikle harika fikir. Acı marmelat yemenin nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Sanırım Monica buna bayılacak. Hazır. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Sanırım bir şeyler ters gitti. Neden bu kadar acı? Aa! Şakamız işe yaradı. Şimdi Monica hayatı boyu bu dersi unutmayacak. Açgözlülük iyi değildir. Yani az kalsın içeriden yanmanın sebebi siz miydiniz? Solucanlarım sizin yüzünüzden eridi.
Nasıl da utanmıyorsunuz? Şimdi çok daha iyi görünüyorsunuz. Mavi yakışmış. Iy. Neden en küçük şişe bende? Çünkü en büyüğü bende. Umarım içinde çok lezzetli bir şey var. Daha küçük bir şişem var ama eminim içinde lezzetli bir şeyler var. Şişem sadece parmaklarımın arasında sığabilir. Bu haksızlık. O zaman onu ilk ben içeceğim. Umarım içinde limon suyu olduğu için sarı değildir. Demek bu jöle. Ve jöle her zaman çok lezzetlidir. Parmaklarını yersin. Ne kadar havalı. Kızlar, bu çok lezzetli. Hayatım boyunca bu jöleyi yemeye hazırım. Ama maalesef bitti. Bana neden bu kadar acımasızca davrandılar? Demek iyi bir kız değildin. İşte bende büyük bir şişe var. Eminim benim mor jölem senin sarıdan çok daha lezzetlidir. Çok güzel. Daha önce hiç böyle lezzetli bir jöle denemedim. Yabani meyvelerin tadında. Hepsini içmeye hazırım. Oh Lucy, seni anlıyorum. Çok çabuk yedim bunu. Ve bitti o yüzden. Elimde kalan tek şey şişenin dibinde kalanlar. Onu çıkarmamız gerekecek. Ama bu o kadar da kolay değil. Ve asıl önemli olan bunun çok lezzetli olması. Kate, parmağını ustalıkla şişeye sokuyorsun. Jöle için neler yapmazsın yani. Ay ne kadar da güzel. Of, parmağım sıkıştı. Ne yapacağım ben? Aptal şişe. Çık hadi dışarı. Ay sanırım jölesiz kaldım. Ama yine de çok lezzetliydi. Monica, şimdi senin sıran. Sonunda ben de jölenin ne kadar lezzetli olduğunu öğreneceğim. Ay kahretsin, şişe çok acıtıyor. Tam kafamdan.
Sanırım jölemi sizden daha iyi idare edebilirim. Ben de daha çok. Onu sadece sıkabilirim. Garip. Neden hiçbir şey yapamıyorum? Bunun çıkması gerekiyor ama. Bu jöle yumuşak ve esnek olması gerekiyor. Evet, işe yarayacak gibi. Şişeden çıktı neredeyse. Geriye kalan tek şey onu çevirmek. Vay be, muhtemelen çok lezzetlidir. Kızlar, ben cennetteyim. Uzun zamandır böyle güzel bir şey tatmamıştım. Bu kadar büyük bir şişenin bile yeterli olmaması üzücü. Daha fazlasını istiyorum. Jöle gerçekten çok lezzetli. Biraz yapışkan ama bunda korkunç bir şey yok. Ya da var. Ellerim masaya yapıştılar. Yardım edin, ne yapacağım? Kurtarın beni. Monica, sana nasıl yardım edeceğimizi bilmiyoruz. Endişelenmeyin, buradayım ve iyiyim. Gerçi masayı biraz denemek zorunda kaldım ama ellerim hala ona yapışık. Ne yapacağım? Nasıl kurtulacağım? Şimdi Monica ve masa bir bütündür. Çok komik.